Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Bir önceki videomuzda kamu çalışanlarına, memura, işçiye Ocak ayında en az %30 enflasyon farkı nedeniyle maaş zam yapılacağını sizlere sunduk. Kanalda videosu vardır. Haber okumak isterseniz YouTube kanalımızda son eklenen videolarda videoyu bulabilirsiniz. Ve web sitemiz, bakın arkadaşlar, memurlarhaber.com'dan bu haberleri 7/24 okuyabilirsiniz. Arada TikTok'tan, Instagram'dan çıkın, web sitemize gelin. Kamu iş haber haberlerini görebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gel gelelim haberin konusuna. Memurlarla işçiler için çok önemli son dakika haberi var. Kamu işçilerinin ve memurların birçok probleminin çözümü için bugün Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz ile Hak İş ve Türk İş Başkanları bir araya geldi arkadaşlar. Bakın resim burada. Ortada Cevdet Yılmaz Cumhurbaşkanı Yardımcısı arkadaşlar. Yani Cumhurbaşkanı kadar etkili bir isim. Sadece Hak İş ve Türk İş değil, bakın DİSK Genel Başkanı da orada arkadaşlar. Yani bütün İşçi Sendikaları Konfederasyonu başkanları orada duruyor. Öz Sağlık İş ve diğer sendika başkanları da orada, farkında mısınız bilmiyorum. Bayağı etkili bir görüşme olmuş. Genel Başkan Atalay, dediğim gibi DİSK Genel Başkanı ve Hak İş Genel Başkanı Cumhurbaşkanı Yardımcısı Ergün Cevdet Atalay ile görüştü arkadaşlar. Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay'ın talep ve önerilerini ileterek çalışanların enflasyon karşısında alım gücünün korunması ve bu doğrultuda özellikle çalışanlar üzerinde uygulanan vergi sisteminin adil ve doğru olması gerektiğini belirtti. Ücretli çalışanların üzerindeki vergi yükü hafifletilmeli, uygulanan vergi sisteminin çok kazanandan çok, az kazanandan az olarak belirlenmesi gerekmektedir. Ülkemizde sendikal örgütlenme herhangi bir işveren ya da demokratik baskı olmadan sağlanabilmeli diyor açıklamada. Son açıklanan rakamdan sonra Türkiye'deki işlerin sendikalaşma oranı %14 seviyelerinde. Sendikalar demokrasinin olmazsa olmazı. Sendikalı çalışan sayısı arttıkça, sendikalar güçlendikçe demokrasimiz de güçlenecektir. Kamuda taşeron işçilik sorunu halen devam etmekte. Taşeron uygulaması güvencesizliği kalıcı hale getirmekte. Taşeron lafını ülke gündeminden çıkaralım. 100 bine yakın taşeron işçi bir an evvel müjdeli haber beklemekte dedi. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz da bu süreçte tüm paydaşlarla bir araya geleceklerini ve istişarelerde bulunmaya sürdüreceklerini belirtti. Yine Cumhurbaşkanı Yardımcısı Yılmaz bugünkü toplantıda görüş ve önerileriyle çalışmalara katkı sunan heyete teşekkür ederek yapılan bu çalışmalarla orta vadede Türkiye'yi hem ekonomik açıdan hem de sosyal adalet açısından hak ettiği noktaya taşıyacaklarını söylemiş. Bakın Türk İş'in açıkladığı deklarasyon şöyle arkadaşlar. Sayın Cevdet Yılmaz, Cumhurbaşkanı Yardımcısı. Çalışma hayatının gündemde bulunan sendikal örgütlenme önündeki engeller, ücretli çalışanlar vergi yükü, kamuda taşeron uygulaması konularıyla ilgili konfederasyonumuzun görüşü ekte sunulmaktadır. Bilgilerinize sunar.
Ergün Atay Genel Başkan, Ramazan Ağar Genel Mali Sekreteri arkadaşlar. Türk İş'in Cevdet Yılmaz'a sunduğu 4 sayfalık raporu sizlere sunacağız şimdi arkadaşlar. 1. Sendikal örgütlenmenin önündeki engeller. Anayasa ile güvence altına alınan sendikal örgütlenme hakkının tesis edilebilmesi için örgütlenmenin önündeki engellerin ortadan kaldırılması büyük önem arz etmektedir. Mevzuatımızda sendikal örgütlenmeyi zorlaştıran bir kısım düzenlemelerin mevcudiyeti nedeniyle örgütlenme hakkının sağlanması ve konusunda güçlükler yaşanmaktadır. Resmi gazetede yayınlanan iş kollarındaki işçi sayıları sendikaların üye sayılarına ilişkin 2023 Temmuz ayı istatistikleri hakkında tebliğe göre sendikalı çalışanların kayıtlı tüm çalışanlar oranı %14,76'dır. Sendikal örgütlenmenin arttırılması ve güçlü bir biçimde sürdürülebilmesi için yürürlükte bulunan mevzuatımızda bazı değişiklikler yapılmasına ihtiyacı bulunmaktadır. Sendikal örgütlenmenin önünde engellerin başında yetki itirazı konusu gelmektedir. Mevcut mevzuatımıza göre sendikanın yetkisine yapılan itiraz mahkeme kararı kesinleşinceye kadar süreci tamamen durdurmaktadır. Hal böyle olunca sendika üyesi olup toplu iş sözleşmesi hakkından faydalanamayan bir işçi kesimi ortaya çıkmaktadır. Diğer taraftan yargılama sürelerinin uzun olması da süreci olumsuz etki etmekte. Ayrıca 3 aşamalı yargı sistemi de hükmün kesinleşmesini geciktirmektedir. Doğru diyor arkadaşlar. Bu da çok büyük bir problem bize göre. Bu olumsuzlukları bertaraf etmek amacıyla 6356 sayılı kanundan kaynaklanan yetki itirazı, iş kolu itirazı, istatistiğe itiraz gibi itirazların oluşturulacak bağımsız ve tarafsız bir kurul eliyle çözüme kavuşturulması isabetli olacaktır. Kurulda sosyal tarafların temsil edilmesi, kurulun karar verme sürecinin kesin bir biçimde belirlenmesi, kurula itirazın yetki işlemlerinin durdurmayacağının düzenlenmesi, kurula kararların ilgili yetki dönemi için kesin olması, kurul kararlarının karşı yargı yoluna başvurması durumunda mahkeme kararının bir sonraki yetki dönemi içinde geçerli olacak şekilde sonuç doğurması için hususlar konfederasyonumuzca önerilmektedir. Kurul oluşturulması yönündeki önerilerimizin kabul görmemesi durumunda 6356 sayılı kanunda yapılacak bir kısım değişikliklerin sendikal örgütlenme hakkı ile toplu iş sözleşmesi hakkının sağlanmasına önemli katkı bulunacağı düşüncesindeyiz. Bu kapsamda sendikanın yetkisine yapılacak itirazımız yetki işlemlerini durdurmayacağının düzenlenmesi, itiraz eden tarafa tazminat, teminat yaptırma zorunluluğunun getirilmesi, istinaf kanun yolu yapılarak ilk derece mahkemesi tarafından verilen kararların doğrudan Yargıtay'da temyizi incelemesine tabi tutulması, mahkemenin yetkisinin kamu düzenine ilişkin olmadığının düzenlemesi durumunda yargılama sürecinin usul ekonomisi ilkesine de uygun bir biçimde daha hızlı sonuçlandırılması sağlayacağını öngörüyoruz. Bu çerçevede hazırlanan 6356 sayılı kanunun 43 ve 79. maddelerine ilişkin değişiklik önerimiz ekte yer almaktadır diyor. Doğru diyor. Örneğin Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda ve diğer bir diğer üniversitede 2,5 yıl sürdü bu yetki uyuşmazlığı davaları. Bunlara bir kurul oluşturup kısa zamanda karar verilmesi lazım bize göre karar.
yerinde arkadaşlar. Orman Bakanlığı da şu an aynı durum var. Eğer şu an bu durum devam ederse Orman Bakanlığı işlerde 2 sene toplu iş sözleşmesi yapamayacak. Allah'tan toplu iş sözleşmesi yeni yapıldı. Sendikal örgütlenme hakkı da olumsuz etkeden bir kamu konuda sendikal nedenlerle gerçekleştirilen fesihlerdir. İşyerlerinde işçinin sendikal olmasının toplu iş sözleşmesi hakkından yararlanmasının önüne geçilmesi amacıyla henüz sendika yetki tespiti için Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na başvurmadan önce bazı işverenlerce bir kısım işçinin iş sözleşmesi feshedilmektedir. Böylece sendikanın kanun gereğince iş yeri ya da işletme alanının çoğunluğu erişmesinin önünde geçilmesi amaçlanmaktadır. Böyle bir durumda her ne kadar fesih sendikal nedenlerle yapıldığı iddiasıyla işe iade davası açılmakta ise de işverenin işe iade sonucunda işçiyi işe başlatıp başlatmama konusunda seçim hakkı bulunmaktadır. Örgütlenmenin önünde bu engelin ortadan kaldırılması amacıyla sendikal nedenle fesihlerle işveren seçimlik hakkının kaldırılması gerektiği düşünülmektedir. Bu çerçevede hazırlanan 6356 sayılı kanunun 25. maddesine ilişkin değişiklik önerilerimiz ekte yer almaktadır. Diğer husus 6356 sayılı kanunun 5. maddesinin 2. fıkrasında yetki sürecinin başlamış olması durumunda iş kolu değişikliğinin bir sonraki dönem için geçerli olacağının düzenlemektedir. Ancak anılan düzenleme yetki sürecinin başlamasının sonrasında uygulamada örgütlenmenin henüz üye kaybetme aşamasında işverence iş kolunun değiştirildiği ve bu değişiklikle örgütlenmenin engellenmeye çalışıldığı örnekleriyle karşılaşılmaktadır. Bir diğer konu da işe iade davaları ile ilgilidir. İş sözleşmesi feshedilen işçi bir yandan işe iade davası açmakta, bir yandan yaşamını devam ettirebilme amacıyla yeni bir iş bularak çalışmaya başlamaktadır. Yargılamada geçen sürede göz önüne alınarak işe iade davasının kesinleştiği tarihte hem işçinin hem de işverenin subjektif durumlarından değişiklikler meydana gelmektedir. 4857 sayılı kanun 21. maddesinde geçersiz sebeple yapılan fesih sonuçları düzenlenmiştir. Anılan düzenlemeye göre fesih geçersizliğine ilişkin kararın kesinlenmesinin ardından işçinin 10 iş günü içerisinde işvereni işe başlatmalı, talebiyle başvuru yapmak zorunda olduğu, işveren ise işçiyi işe başlatıp başlatmama konusunda bir seçimlik hakkının bulunduğu düzenlenmiştir. Bu konuda önerimiz işçiye işe başlatma ya da mahkeme kararında belirtilen boşta geçen sürelere ilişkin ücret ve diğer haklara ilişkin en çok 4 aylık tutar talep etme konusunda bir seçimlik hak tanınmasıdır. Bu çerçevede hazırlanan 4857 sayılı kanunun 21. maddesine ilişkin değişiklik önerimiz de ekte yer almaktadır diyor. 2. Ücretli çalışanların vergi yükü. Ülkemizde vergi sistemi ve işlerin vergilendirmesi konusunda şikayet ve talepler devam etmekte. Konfederasyonumuzda vergi adalet sağlanmasına yönelik görüş ve teklifleri her düzeyde sıklıkla gündeme gelmektedir. Ücretlerin vergilendirmesinde mevcut tarife ve artan ortamlar nedeniyle, oranlar nedeniyle mağdur etmektedir.
Ücretler için düzenlenen gelir vergisi tarifesinin ilk dilimi 2023 yılı için 70.000 TL olarak düzenlenmiştir. Ancak yaşanan enflasyon karşısında bu tutar anlamını kaybetmiştir. Enflasyona göre belirlenen ücret zammına da bağlı olarak işçiler daha erken ve yükselen oranda gelir vergisi ödemek durumunda kalmaktadır. Örneğin 2023 yılında aylık net ücreti 17.783 lira olan bir işçi daha Nisan ayına kısmen, Mayıs ayında ise tamamen %20 gelir vergisi oranına girmekte, yılbaşına göre net ücreti 1063 lira eksilmektedir. Gelir vergisi nedeniyle ücret kaybı Ağustos başına 1810 TL'ye ulaşmaktadır. Üstelik bu eksilme asgari ücret istihdam tutarının yükselmesine rağmen ortaya çıkmaktadır. Vergi tarifesi nedeniyle bir yıllık net kaybı 11.366 TL'dir. Yapılan düzenleme ile asgari ücret vergi dışı bırakılmış fakat kanun düzenlenirken asgari ücret gelir elde edenler ilgili ayda geçerli olan asgari ücretin bölük tutarı kadar gelir vergisi ve damga vergisine istisna tutulmuştur. Diğer bir ifadeyle asgari ücretin ödeyeceği vergi kadar tutar vergide indirim yapılmasına rağmen bu fark ortaya çıkmaktadır. 2002 yılından başında <clears throat> pardon arkadaşlar, 2002 yılının asgari ücret 222 lirayken gelir vergisi tarifesi ilk basamağı 3800 TL'dir. Aradaki fark 17 kat oranındadır. 2010 yılında bu fark 12 kat olarak kapsanmaktadır. 2023 yılı itibariyle 7 kata gerilemiştir. 21 yıllık süreç içerisinde gelir vergisi tarifesinin ilk basamak tutarı 18.4 kat artarken asgari ücret artışı 45.1 kat oranında olmuştur. Dolayısıyla asgari ücretteki artış ile gelir vergisi tarifesindeki ilk basamak tutarların artışı paralel seyretmemiş ve bu nedenle ücretler her yıl daha yüksek oranda gelir vergisi ödemek durumunda kalmışlardır. Asgari ücretin üzerinde ücret geliri elde eden tüm çalışanlar bir üst vergi tarifine daha erken girmekte ve daha fazla gelir vergisi ödeyerek net ücretleri aylar itibariyle hızla gerilemektedir. Vergi dilimleri başlangıç düşük, sonrasında tarif aralığının dar olması nedeniyle bu durum işçinin eline geçen net rakamın satın alma gücünün azalmasına, refahın düşmesine neden olmaktadır. Bu sistem adil değildir diyor, doğru diyor arkadaşlar. Bir an önce %15 gelir vergisine sabitlenmeli. Kamuda taşeron uygulaması, kamuda istihdam edilen taşeron olarak adlandırılan işçi kesiminin ilgili olarak sorunları konfederasyonumuz ötesinde bir dile getirilmiş, bu uygulamaya son verilmesi amaçlanan her türlü çözüme katkı sağlanmıştır. Bilindiği üzere taşeron ile ilgili düzenleme 24 Aralık 2017 tarihli 30.280 sayılı resmi gazetede 690 sayılı kanun hükmüyle kararname ile yapılmıştır. 690 sayılı KHK'nın 127. maddesinde 375 sayılı kanun hükmüyle kararnameye eklenen geçici 23. madde ile geçici 24. madde ile taşeron firmalar tarafından hizmet alımı yoluyla kamuda çalışılmak üzere istihdam edilen işlerin bir kısmı sürekli iş kadrosuna geçirilmiştir. Yapılan düzenlemelerle bu işçilerin mağduriyeti giderilmiş, iş güvencesine sahip olmuşlardır.
Ancak getirilen düzenlemeyle işçilerin bir kısmının kadroya geçilmesi, kalan kısmının ise kapsam dışında tutulması iş yerlerinin huzursuzluğa yol açmıştır. Bu farklı uygulama iş yeri barışını da olumsuz etkilemektedir. Yıllarca taşeron firmalar aracılığıyla kamuda çalışılan işçiler emeğini ve alın terini kamu hizmetine sunmuşlardır. Başta KİT'lerde olmak üzere %70 çağrı merkezlerine ilişkin sistemlerde de taşeron çalışanlar kalmıştır diyor ve onların da kadroya alınması isteniyor arkadaşlar. Durum bu şekilde. Bakalım neler olacak.